Covid on dokuz eğrisi azalış gösterse de salgın devam ediyor. Adımlar epidemiyoloji biliminin gereklerine göre atılmalı, halkın ve sağlık çalışanlarının sağlığı korunmalıdır. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de herkes hayatı ileri derecede kısıtlayan bu salgının bir an önce bitmesini istiyor. Covid on dokuz hastalarının yanı sıra diğer hastalıklarla boğuşan yüz binlerce hasta tedirgin ve mağdur durumda. Geçimini günlük sağlayanlar başta olmak üzere milyonlarca insan geçim derdiyle birlikte sosyal ve ruhsal sıkıntılarla baş etmeye çalışıyor. Tüm bu gerekçeler Covid on dokuz salgınına dair kısıtlamaların kalkması ve eski duruma geri dönülmesi yönünde büyük bir beklenti oluşturuyor. Türk Tabipleri Birliği olarak bizler de herkes gibi bu salgının bir an önce bitmesini, sınırlayıcı ortamın sona ermesini istiyor ve bu beklentiyi anlıyoruz. Bununla birlikte salgının her aşamasında olması gerektiği gibi bu döneminde de bilimsel verilere uygun adımlar atılmasını zorunlu görüyoruz. Türk Tabipleri Birliği olarak gerek Dünya Sağlık Örgütü'nün son olarak Avrupa bölgesi için yayınladığı Covid on dokuz geçiş sürecinde halk sağlığı önlemlerinin güçlendirilmesi ve uyarlanması rehberi ve Türk Tabipleri Birliği Covid on dokuz İzleme Grubu tarafından yapılan öneriler doğrultusunda bu aşamadaki değerlendirmemizi ve uyarılarımızı kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Ben şimdi sözü Feride Hocam'a bırakıyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sinan Hoca'nın söz ettiği gibi Dünya Sağlık Örgütü geçiş süreçlerine ilişkin bir rehber hazırlamış. Biz de bu rehberin ışığında geçiş sürecinin temel ilkelerinin neler olabileceğini sizlerle paylaşmayı istedik. Dünya Sağlık Örgütü'nün söz konusu rehberi salgın sonrasına geçiş döneminde hareket kısıtlılığı uygulamalarını azaltıp toplumları kalıcı bir biçimde yeniden açarken dikkatli, kararlı ve istikrarlı bir çıkış stratejisi izlenmesi gerektiğini vurguluyor. Kısıtlayıcı önlemlerin dönüşümünün dikkatle ve kanıta dayalı biçimde yürütülmesi gerektiğini ve kısıtlayıcı önlemlerin azaltılması ve geçişin yönetiminin dört temel bileşeni olduğunu belirtiyor. Bu dört temel bileşen şunlar: karar süreçlerini halk sağlığı ve epidemiyolojik veriler yönlendirmelidir diyor ilk olarak Dünya Sağlık Örgütü. İkinci olarak sağlık hizmetlerinin iki ana kulvarda sürdürülmesi gerektiğini vurguluyor. Üçüncü olarak salgının sosyal ve davranışsal etkilerini, boyutunu önemsemek gerektiğinin altını çiziyor. Ve dördüncü olarak da salgının bireyler, aileler ve toplumlar üzerindeki yıkıcı etkisini azaltmak için sosyal ve ekonomik destek verilmesi gerektiğini vurguluyor.
Belki bunları yine Dünya Sağlık Örgütü'nün nasıl ayrıntılandırdığıyla sürdürebiliriz basın açıklamamızı. Evet, Dünya Sağlık Örgütü diyor ki karar süreçlerini halk sağlığı ve epidemiyolojik veriler yönlendirmelidir. Ve bu bağlamda ülkelerin geçiş süreçlerinde şu sorulara yanıt aramaları gerektiğini söylüyor. Hastalık belirtilerinin ortaya çıkmasından itibaren kırk sekiz saat içinde kuşkulu vakaların ne kadarına test yapılabiliyor? Vakaların ne kadarı yirmi dört saat içinde izole edilebiliyor? Temaslıların ne kadarına karantina hangi koşullarda uygulanıyor? Farklı yaş gruplarında ve toplum kesimlerinde olgu fatalite hızı dediğimiz hastalığa yakalananların ölme e, olasılıkları nedir? Epidemik eğri ne durumdadır? Yeni vakalar azalıyor mu? Evet, bu soruların her birine bilimsel bilgiye dayalı yanıt verilmesi ve bunların ilgili kamuoyuyla paylaşılması gerektiğinin altı çiziliyor. İkinci bileşen, sağlık hizmetlerinin iki ana kulvarda sürdürülmesi olarak belirtilmişti. Bunlardan ilki, uzun bir zamandır ilk vakanın görüldüğünden beri sağlık hizmetlerinin ana gündemini oluşturan kovid on dokuz hastalarının gerek koruyucu hizmetlerden, gerek tanı, izolasyon ve tedavi hizmetlerinden yararlanması, bu hizmetlerin sunumu. Ama tabii ki hayatın doğal akışı içinde çokça olağan dediğimiz sağlık sorunları da var. Ama bu sağlık sorunları ne yazık ki e, salgın döneminde ertelenmiş ve birikmiş olabilir. Bu hastaların da sağlık taleplerine, başvurularına yanıt verilmesini e, önemli altını çiziyor Dünya Sağlık Örgütü de. Özellikle de salgın sürecinde aksayan bağışıklama hizmetlerinin tamamlanmasını, kronik hastalıklarla ilgili koruyucu hizmetlerle ilgili taleplerin karşılanmasını, bu süreçte artabilecek ruh sağlığı gereksinimlerine ilişkin hizmete yönük, dönük olarak hazırlık yapılmasını ve salgının neden olduğu ekonomik sorunların yansıması olarak artabilecek sağlık hizmet gereksinimi ve talebi için tedbirler alınması gerektiğini ifade ediyor. Dünya Sağlık Örgütü ayrıca sağlık hizmetlerinin kullanım örüntüsünü ve kovid on dokuz ve COVID dışı nedenlerle ölümlerin de izlenmesi gerektiğini vurguluyor. Üçüncü bileşen, salgının sosyal ve davranışsal etkilerinin boyutunun önemsenmesi olarak belirtilmişti. Salgın ve salgın nedeniyle konulan kısıtlılıklar hem fiziksel hem ruhsal sağlığı, toplumların sosyal dokusunu, ekonomik istikrarı, bireylerin ve toplumların dayanıklılıklarını ve güven duygusunu etkilemektedir. Virüsün bulaşması toplumun davranışlarıyla yakından ilişkilidir. Geçiş süreci toplumun etkin biçimde katılımı ve önlemleri desteklemesiyle ancak olanaklıdır. Bu nedenle geçişin zamanlaması da çok önemlidir.
Dünya Sağlık Örgütü dördüncü bileşen olarak salgının bireyler, aileler ve topluluklar üzerindeki yıkıcı etkisini azaltmak için sosyal ve ekonomik destek verilmesini vurguluyor. Bütün bu dört bileşene ek olarak Dünya Sağlık Örgütü ayrıca geçiş sürecinde altı temel ölçütün göz önünde bulundurulması gerektiğini belirtiyor. Bunlara kısaca göz atarsak, ilki kovid on dokuzun bulaşmasının kontrol altına alınmış olduğunun kanıtlanması gerektiğini vurguluyor. İkincisi, sağlık sisteminin her vakayı tespit edebilmesi gerektiğini, izole edebilmesi gerektiğini, test uygulayıp tedavi edebilmesi gerektiğini ve her temaslı kişiyi izleyebilmesinin ve karantinaya alabilmesinin gerekli olduğunu vurguluyor. Üçüncü olarak huzur evleri, rehabilitasyon merkezleri, ruh ve sinir hastalıkları hastaneleri, cezaevleri gibi hassas nüfusun toplu olarak bulunduğu yerlerdeki ve mülteciler gibi dezavantajlı topluluklardaki salgın riskinin en düşük düzeye indirilmesi gerektiğini belirtiyor. Dördüncü olarak okullar, fabrikalar, iş yerleri gibi ortamlarda fiziksel mesafe, el yıkama olanakları, solunum hijyeni ve beden ısısı izlemleri gibi gerekli korunma önlemlerinin oluşturulması gerektiğini vurguluyor. Beşinci olarak bulaş riski yüksek topluluklara yeni vakaların girişi ve bu topluluklardan dışarıya vaka çıkışının oluşturacağı riskin yönetilebilir olmasının gerektiğini altını çiziyor. Ve son olarak da toplumların bir sesi olduğunu, geçiş süreci konusunda bilgilendirilmiş olmalarının ve bu sürece katılımlarının sağlanmış olmasının önemini vurguluyor. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin başında salgın dinamiklerini tanımlamak için dört tane bulaş senaryosu açıklamıştı. Bunlardan ilki bildirilen hiçbir vakanın bulunmaması, ikincisi tek tük vakaların olması, üçüncüsü vaka kümelerinin olması ve dördüncüsü de toplum bulaşı, yani çok daha yaygın vakaların görülmesi. Ve yine de söylüyor ki bir ülke ya da ülkenin farklı bölgeleri bu senaryolardan birine uyabilir. Bu nedenle önlemler de bölgelerin özelliklerine göre belirlenmelidir. Dolayısıyla her ülkeye uyan tek bir geçiş stratejisi olmadığını ifade ediyor. Ee, yine Dünya Sağlık Örgütü tüm geçiş stratejilerinin halk sağlığı ilkelerini, sosyal ve ekonomik kaygıları gözeterek ve kimseyi dışarıda bırakmadan yürütülmesi gerektiğini vurguluyor. Geçiş döneminin aşamalı olması gerektiğini belirtiyor ve uyarıyor. Koruyucu önlemlerin iptalinin savunmasız gruplarda ciddi sonuçlarla hastalığın yeniden dirilmesine yol açabileceğini de hatırlatıyor.
Geçiş sürecinde vurgulamak istediğimiz çok önemli bir boyut da sağlık çalışanları ve sağlık kurumları açısından aklı, akıldan çıkarılmaması gereken noktalar. Dünya Sağlık Örgütü hangi strateji uygulanırsa uygulansın, sağlık çalışanlarının desteklenmesi ve korunmasının hem pandemiye yanıt hem de olağan sağlık hizmetlerinin yürütülmesi açısından çok gerekli olduğunu bir kez daha belirtiyor. Sağlık çalışanlarının koruyucu donanım kullanmaya devam etmesi gerektiğini belirterek, vakaların artma olasılığına karşılık hastanelerin hazırlıklı olmasını da tavsiye ediyor. Ben burada tekrar sözü Sinan Hoca'ya devrediyorum.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından sunulan çerçeve ülkemizdeki kovid on dokuz salgınına dair Sağlık Bakanlığı'nca paylaşılan çok çok sınırlı veriler dikkate alındığında bile ülkemizde Mayıs ayı itibarıyla kovid on dokuz salgına dair alınacak kararların piyasa baskısından uzak epidemiyolojik verilere dayanması, sürekliliği ve bütünlüğü olan bilimsel bir koordinasyonla uyumlu olması gerekmektedir. Salgın sürecine toplumun demokratik katılımının ve güven verici bir şeffaflık ortamının sağlanmış olması bu süreçler için çok değerlidir. Ne günlük hastalığa yakalanan insan sayımız, ne de nüfusa oranla yapılan test sayımız, ne de P C R testinden bağımsız kovid on dokuz tanısı alıp tedavi görenlerin sayısı, ne de açıklanan resmi vefat sayısı salgının bittiğine ya da çok kısa sürede bitebileceğine dair maalesef kesin bir veri sunmuyor. Açıklanan rakamlardaki azalma sevindirici ve umut vericidir. Ancak kovid on dokuz salgını riskli denemelerin yapılabileceği bir konu olmadığını, yayılma hızı, bulaşıcılığı ve ölümcül etkisi kırılmadan rehavete kapılınmaması gerektiğini birçok ülke deneyiminde acı biçimlerle göstermiştir. Salgınla birlikte, salgınla mücadelede başarılı ülke örnekleri olarak görülen Japonya ve Singapur'da tedbirlerin gevşetilmesi süreçlerinde yaşanan sıkıntılar öğretici olmalıdır. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak daha uzun bir süre özellikle yaşam ve çalışma alanlarında filyasyon ve sürveyans başta olmak üzere epidemiyolojik çalışmalar yapma, salgını durdurma ve kovid on dokuz hastalarını tedavi etme görevimizin devam edeceğini biliyor ve görüyoruz. Bütün yurttaşların fizik mesafe, hijyen ve temin edilebilirse uygun maske kullanımı başta olmak üzere bulaştırıcılığı engelleyecek tedbirleri uygulamakla yükümlü olduklarını bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Şu anda hasta sayısında aşağı doğru bir eğri yaşanıyor olsa da bizden önce salgınla karşılaşan ülke örneklerinde olduğu gibi yeniden bir yaygınlaşma olabileceği de dikkate alınarak Ülkedeki kamu özel bütün hastanelerde, aile sağlığı merkezlerinde ve sağlık hizmeti sunulan bütün birimlerde kişisel koruyucu donanım bakımından hiçbir gevşeme ve eksiklik yaşanmaması sağlanmalıdır. Covid on dokuz etkeninin yapısı ve niteliği dikkate alındığında e, bu malzemelerin, yani maske, siperlik, gözlük, önlük, tulum ve gibi benzerleri gibi malzemelerin bilimsel standartlara uygun özelliklerde olması varlığı kadar önemlidir. Bu hususta gelen şikayetlerin Sağlık Bakanlığı tarafından dikkate alınması ve standart dışı kalitesiz malzemeleri kullandıranlara ağır yaptırımlar uygulaması yaşamsaldır. Ancak ilk günden bugüne söylediğimiz gibi salgınla mücadelede hekimlere ve sağlık çalışanlarına önemli görevler düşse de tek tek yurttaşların uyması gereken bazı ödevler olsa da salgınlarla mücadelede asıl sorumluluk gerek verilerin tamamına sahip Sağlık Bakanlığı'nda ve her türlü kamu idaresi kararı alabilme yetki, yetkisi ve gücüne sahip olan hükümettedir. Bu nedenle salgın konusunda alınacak kararların popülizmden etkilenmemesi, ayrım yapılmadan insan odaklı olması ve toplumun sağlığı başta olmak üzere bütün insani, ekonomik ve sosyal gereksinimlerinin sosyal devlet, devlet anlayışı ile karşılanacağı adımları içermesi gerektiğini ısrarla hatırlatmak istiyoruz. Covid on dokuz salgınının her aşamasında ancak bilimsel veriler ışığında hekimlerin ve sağlık çalışanlarının büyük çabası ve toplum katılımı sağlanarak başarı sağlanabilir. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi.